Bakın burada kim var. <laughs> Biz şimdi jumping fitness yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Haftanın üç günü. Aslında haftanın iki günü gidecektim ama şu şahıs iki gün verimli olmaz, üç gün gideceksin diyor. Bakalım. Gidelim. Gösteririm size. Görüşürüz. <laughs> Güzelsin sen ya. Tipime baksana. <laughs> Kıpkırmızı olmuşsun.
Arabayı ben kullanmayacağım ha.
Hayır, ben kullanamam arabayı, sen kullanacaksın. Geberdik arkadaşlar, böyle bir şey yok. <laughs> Çok zor yürüyorum. Allah.
Evet.
Arkadaşlar bakın. Yüzümüze şey geldi, renk geldi gerçekten.
Domates suyu
Baksanıza.
İlk saatten gideceksin. Arkadaşlar benim ilk dersim olmasına rağmen alkış aldım.
E yani ben mi alacağım? Sporcu olan sensin.
Ve e, Haziran'dan beri spor yapmıyorum. Voleybolluğu bıraktım.
Ben hiç spor yapmıyorum.
Antrenörlüğü. Ama iyiydi. Ablam da çok iyiydi. Bu kadar iyi beklemiyordum ablam.
Evet arkadaşlar, eve geldik ve geberdik. Öyle. Günün geri kalanını da çekmeye çalışacağım. Görüşürüz.
Bir önceki vlogda çocuk odasına e, dolap yaptırıyorum demiştim. O geldi. Onu da size göstereyim diyorum. Vivense'den yaptırdım. İstediğiniz modüller var. İsterseniz uzatabilirsiniz. Köşeli, köşesiz vesaire her şeyi yaptırabiliyorsunuz. Gerçekten en beğendiğim bu oldu. Panjurlulara baktım ama panjurda çok çeşit yoktu. Koçtaş'a falan da gittim. En beğendiğim bu oldu. iki nokta otuz beş boyu. E, tam böyle tavanı sıfırlamak istedim. Tam istediğim gibi oldu. Şöyle içini de açıp göstereceğim. İçini de kendiniz ayarlıyorsunuz. Ben yatak odamdakini de böyle kendim yaptırmıştım. Tek tek hani modüllerini seçtim. Yine aynı şekilde bunu da öyle yaptım. Bayağı yüksek bir dolap oldu. Çok kullanışlı olacak. Özellikle şu köşe takımlarını çok beğeniyorum. Yatak odamdaki de köşeli. Şu şekilde. Şöyle iki raf istedim içine. Her şeyini siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle. Şurada mesela örnekte cam vardı. Cam olmasını istemedim ne olur olmaz diye. Şöyle şuraya da raf yaptırdım. Buraya da böyle bir raf yaptırdım. Gayet güzel ve kullanışlı ve oldukça büyük oldu. Genellikle hep böyle bir doksan oluyor boyları bu dolapların ama iki nokta otuz beş yaptırdığım için gerçekten çok kullanışlı olacak. İstersem eğer hani şöyle uzatabilirim. Şimdilik bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Zaten oldukça da büyük bir dolap. Siz de eğer isterseniz Vivense'den bakabilirsiniz. Şimdi duştan çıktım. E, cilt bakımımı birlikte yapalım istiyorum. Saçlarımı taradım. Biraz yağ süreceğim. Şöyle Pantene'in yağını kullanıyorum ben hep senelerdir. Biraz çıkalım. Şöyle sürüyorum. Şimdi cilt bakıma başlayabiliriz. Yüzümü e, bir yüz yıkama jeliyle keseliyorum. Keseledikten sonra da şöyle Medica Plus'ın bir peelingi var. Ne diyecek bakalım. Şöyle içi böyle parçacıklı. Kayısı peeling diye geçiyor ama ben bunu lazer yaptırdığım yerden aldım. İnternette satışı yok diye biliyorum veya eczanelerde bulabilirsiniz. Bu içindeki parçacıklar sanki böyle ciltte nane efekti yapıyormuş gibi. Böyle cildiniz aşırı nefes alıyor bir anda böyle. Buz gibi oluyor ve çok güzel ferahlatıyor cildi yani kısacası. Bunu yapıyorum. on dakika böyle masaj yapıyorum. Sonra da yıkıyorum yüzümü. Bunları duştayken yapıyorum. Şimdi ilk olarak şöyle bir şey yapacağım. Şunu takıyorum.
Şunu şöyle. Şimdi yüzümü bir yıkayacağım ve burun bandı yapacağım. Yüzümün böyle her yerini ıslatıyorum. Genelde Beauty'nin burun bandından yapacağım. Bunlar BİM'lerde satılıyor. İnternette satışı var mı bilmiyorum. Ama çok denedim bu burun bantlarından. Yani her markanınkini almışımdır. En iyisi bu gerçekten. Gidin oradan alın. Başka bir yerden almayın. <laughs> Şöyle. Bunu yapıştırıyorum. Sonra burun bandının kurumasını beklerken Kiehl's'ın bir gözenek maskesi var. Onu kullanacağım. Şu an fiyatları arttığı için size uygun muadilini de göstereceğim. Gerçekten fiyat performans açısından yani bu fiyata çok güzel bir e, yumurta akı gözenek maskesi. Buna da bakabilirsiniz. Sürüyorum. Bu haftalık cilt bakımı oluyor. Her gün bunları duştan sonra yapmıyorum. Instagram'da da var böyle bir video. Ama burası daha uzun versiyonu olacak. Şöyle sürüyorum. Alnıma da süreyim. Bunu normalde T bölgesine de sürenler oluyor ama ben tüm yüzüme sürüyorum. Etkisi gerçekten çok güzel. Hem e, burun bandının hem de yüzümün kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra yüzümü nasıl çıkartıyorum onu göstereceğim. Şöyle bir süngerim var. Bunu da gratisten almıştım. Şöyle şu an bayağı sert. Sonra bunu ıslatıyorum. Islatınca böyle puf puf oluyor. Kuruduktan sonra üzerinden geçip bununla böyle siliyorum. Maskem kurusun. Hemen geri geliyorum. Şimdi bir on on beş dakika bekledim. İyice kurudu. Burun bandımı çıkartacağım. Şöyle yavaşça. Çok güzel temizliyor. Bu gerçekten bir deneyin. En iyi burun bandı dediğim gibi. Yumuş yumuş oldu. Şöyle her yerimi bununla siliyorum. Gözenekler için şöyle bir alet almıştım ben. Başlıkları değişiyor. Ee, bir altı tane başlığı vardı. Ben şunu kullanıyorum. Şöyle göstereceğim başlığını. Gerçekten çok işe yarıyor. Şimdi benim iyice açılmış gözeneklerimi bununla burun kenarlarımı, dudak kenarlarımı temizliyorum. Şöyle üç kademesi var. En üst kademede yapacağım. Çekim gücü de bayağı yüksek ama ilk başlarda çok fazla yapmayın. Kızarıyor. Şöyle her yerden pıt pıt geçiyorum. Şu dudak kenarlarımdan.
Yüzümüzde en çok biriken yağ genellikle dudak kenarlarında olurmuş. O yüzden böyle her yerden geçiyorum. Fazla da e, geçmeyin çünkü morarabilir. Şöyle. Benim genellikle T bölgem yağlı olduğu için T bölgemi yapıyorum bununla. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bitirdim ve her yerim kızardı. Şimdi bunun üstüne gözeneklerimi iyice açtığım için tonik uyguluyorum. Bu La Roche'un toniği. Açılmış gözeneklerimin üstünden şöyle geçiyorum. Bir de P M S dönemimdeyim. Her yerimde sivilceler çıkmaya başladı yine. Şimdi bana işbirliği olarak gelen ama bittikçe alacağım bir seriden bahsedeceğim size. Bu Eight Color'un çok güzel ürünleri var. Yani bunlar geldiğinden beri hep bunları kullanıyorum. Bunlar ikinci şişem. İlk şişemi de annemle kardeşime verdim. İlk başta Supernatural'ı kullanacağım. Elvin'in markası. Çok çok başarılı ve temiz içerikli. Çok güzel. Bittikçe alacağım ürünler. Kokuları da o kadar güzel ki ve cildinizi pasparlak yaparak yenilenmesine yardımcı oluyor cildinizin. Gece bunları uygulayıp kalktığınızda cildiniz böyle bebek gibi oluyor gerçekten. Müthiş ürünler. Bayılıyorum. Of, çok güzel. Parlaklığına bakın. Sonra üstüne Glow Me Up'ı uyguluyorum. Gördüğünüz gibi bunu çalkalıyorum. Birbirine geçecek. Sonra şöyle bir parlaklık oluyor içinde, görüyor musunuz? Elime döküyorum. Şöyle alıyorum. Şöyle elimde ısıtıyorum. Ve şöyle tampon hareketlerle cildime yediriyorum. Kokusu muhteşem. Bu gerçekten alıp deneyin dediğim en iyi ürünlerden olabilir. Çok çok iyi. Çok başarılı. Baksanıza. Ve bu parlaklık emilip gitmiyor yani cildinizde kalıyor. Bu da işbirliği olarak geldi bana. Temiz içerikli çok güzel bir marka yine. Göz serumunu süreceğim.
Böyle bırakıyorum. Sonra Air Color'un şöyle bir güneş koruyucusu var. Onu kullanıyorum. Hiçbir beyazlık bırakmıyor. Ben makyaj altına da kullanıyorum bunu. Bakın şimdi göreceksiniz zaten. Hemen emiliyor. Ve hiçbir beyazlık bırakmadan, cildinizde ruh gibi beyaz yapmadan. Bakın. En sevdiğim özelliği bu. Beyazlık bırakmıyor ve hemen emilip gidiyor ciltte. Çok güzel. Bu ürünleri gerçekten denemenizi istiyorum ya. Bana işbirliği olarak geldi ama dediğim gibi sürekli alacağım. Sizin de alıp bana teşekkür etmenizi istiyorum. <laughs> Çok güzeller çünkü. Son olarak da dudağıma şu Blistex'in tarçınlı ve naneli bir dudak balmı. Yine bu da çok güzel. Senelerdir kullanıyorum bunu. Belki dört beş sene olmuştur. Bittikçe aldığım bir şey. Şimdi gelelim saçlarımıza. Kafein, biyotin içeren tonik spreyi. Bunu saç diplerinize uyguluyorsunuz şöyle. Islak saç diplerine özellikle. Şöyle araları, saçınızın çıkmasını istediğiniz yerlere ve hızlı uzamasını istiyorsanız şöyle masaj yapıyorsunuz. İçinde artık böyle nane mi var bilmiyorum ama çok güzel. Böyle saç diplerini uyarıyor. Yani uyardığı için de hızlı uzamaya yardımcı oluyor. Çünkü kullanıp da memnun kalmayan yok. Benim de ikinci şişem bu. Şu saç önlerim mesela kısacıktı. Şuraya geliyor. Bir ay önce falan şuradaydı. Bir ayda bunun sayesinde uzadı diye tahmin ediyorum ben. Çünkü saçlarım normalde çok hızlı uzamıyor benim. Gördüğünüz gibi şöyle masaj yapıyoruz. Sonra size <laughs> yüz doksan dört T L'ye aldığım bir fön tarağından bahsedeceğim. Ama böyle bir şey olamaz. İlk denediğim videoyu muhtemelen bu videodan önce Instagram'a atmış olmam lazım. Şimdi burada da daha uzun versiyonunu göstermek istiyorum. Şöyle bir tarak. Belki de görmüşsünüzdür. Ve yüz doksan dört T L'ye aldım. Gerçekten inanamıyorum. Sizinle birlikte bunu tekrar deneyeceğiz. Bu benim dördüncü ya da beşinci kullanışım. Bu arada fiyatı artmış. Geçen gün baktım. iki yüz seksen lira gibi bir şey olmuş. Saçlarımı ayıracağım. Bali'den aldığım tokamla. <laughs> Şöyle bir saçımı tutturacağım. Böyle dört kademesi var gördüğünüz gibi. Ben en yüksekte yapıyorum. Çünkü kademesi bence düşük. Yani bu fiyata da bence bir şey diyemeyiz. <laughs> Şöyle yapıyorum. Bakın. Buradan da tutabiliyorsunuz. O çok iyi. Böyle yapıyor ve kurutuyor da saçı. Şimdi hepsini tek tek yapacağım. Buraları hızlandıracağım. Geleceğim son haliyle. Bakın. beş dakikada yani saçınızı hem kurutup hem de şekil verebileceğiniz şu önlerimdeki hacme bakın. Çok güzel bir fön tarağı. Yani bu fiyata da almanız gereken en iyi tarak. Yani mutlaka kaçırmayın. Ürünlerin linkini ya bu videonun altına koyarım ya da Instagram'dan beni takip etmediyseniz hala oradan takip edin. TikTok hesabım da var ama orada çok aktif değilim. Aktif olmaya orada da çalışacağım. Ee, çok öpüyorum hepinizi. Şimdilik bu kadardı bu video. Son olarak şunu da unutmayayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.